iki bin on dokuz senesinde triatlona yeni başladığım zamanlarda bundan beş sene sonra gidip Avrupa'nın en zor yarışlarından bir tanesinde yaş grubu şampiyonu olup bir de genelde beşinci olacağımı söyleseler herhalde gülüp geçerdim. Bırakın derece yapmayı, bu yarışa girmeyi bile belki cüret edemezdim. Ama gerçekten zamanın su gibi aktığı bu beş senede üstüne koya koya gittiğim çok özel anlar yaşadım. Nisan ayında koltuk değnekli sakat Merve gidecek işte Ağustos sonunda böyle bir derece yapacak deseler gene herhalde imkansız derdim. Ama kendime inanmayı hiç bırakmadım. O sakatlık sürecinde yaşadığım o zor günler her zaman koşu parkurunda aklımdaydı ve hiç unutmadım. Murat'la kendimize göre yaptığımız bir plan vardı, bir strateji vardı yarışta. Gerçekten de ona harfi harfine uydum. Murat ne dediyse de çıktı. Yüzmede ve bisiklette, parkurda gerekeni yaptım. Koşuda da e, koşu kilometremin azlığına rağmen elimden gelenin en iyisiyle tekrar parkurdaydım. Ve böyle güzel bir şampiyonluk aldığım için gerçekten çok mutluyum. Yalnız başına gittiğimiz bu Ironman yarışında Avrupa'nın göbeğinde birçok tanımadığım insanla beraber parkurda kucaklaşmak, göğsümdeki Türk bayrağından dolayı o parkura gelen birçok insanı görmek ve bana bağırmalarını hissetmek, sonunda bir saniye ile genel dördüncülükten beşinciliğe düşmüş olsam bile bayrağı açtığım için benim için inanılmaz büyük bir gururdu. Buradan da gelen, destekleyen, telefon başında durmadan desteklerini yollayan herkese çok teşekkür ederim. Sizinle bu güzel anı paylaşmak gerçekten çok özeldi.
Evet. Race morning. Iy. Hep böyle ya bu race morningler. Kamp alanından erkenden çıkıp şeye gideceğiz. Merve'nin start alacağı göle gideceğiz. Merve kahvaltısını mahvaltısını öyle yapacak. Kamp alanının kapısını kilitliyorlar. Böyle açalım. Hop. Şu. Nasıl?
Short unbalanced sleep stages diyor.
Öyle mi?
Uyumamışsın diyor bana.
Yani.
Yağmurlu race morningler ya. Nedir bu şanssızlığımızı anlamadım. Kapayım.
Evet, kahvemizi yaptım. Yaptım Murat sağ olsun. Şu an yarış alanına doğru yola çıkıyoruz. Saat tam saat söyleyeceğim. üç on var filan sanırım. Evet. Şu şekilde gidiyoruz. Niye bu kadar şanssız yarış sabahlarında?
Üç yüz metre sonra.
üç bin sporcu arasında otoparka ilk biz geldik.
Aferin sana.
Oh keyfe bak be, millet buralarda sürünsün shuttle'larda şeylerde. Şu keyfe bak ya. Aa.
Beşe çeyrek var.
Mutfağı burada, tuvalet hemen şurada, yatak burada. Buradan yarışa düşeceğim.
İnşallah.
Burada insanlar. Bunlar shuttle'la gelmeyip otoparka gelenler. Bir de saat böyle beş gibi ilk shuttle tayfası burada olacak. Saat şu an dört kırk. Ondan sonra güzel karavanımızı bu iş makinesinin yanına park ettik. Gurbetçi dostlarımız bize güzel yer ayarladılar. Bak kızımız dans etmiyor şu an. Götü.
Güneşi, bugün güneşi görmeyecek, dans etmeyebilir.
Götü dondu çünkü onun. Ondan sonra
Yağmur şu an yağıyor mu?
çok hafif yağmıyor.
Hafif yağıyor işte, beşte bir veriyor.
İleride şey
Beşte iki gibi. Beşte bir daha yağacak.
kötü yağmayacak ama. En kötüsü ilk çıktığımızdaydı.
Vizörüm sorun olmaz herhalde. Hı? Ama.
Ne olacak?
Bom bom.
Ha.
Benden sana hatıra.
Buralar tanıtılıyor. İnanılmaz bir şey var. Katılımcı profili var prolarda. Kona'dan sonra en kompetitif yarış herhalde.
Yaş grubunun en önde gelenleri. Merve de birazdan gelir. Canım! Yaş grubunda birsin. Yaş grubunda bir, kızlarda genel beşsin. Merve sudan çok iyi çıktı. Yani sudan çok iyi çıktı derken Australian Exit'te iyi çek çıktı. Ee, ben bir dedim ama çok yakın bir kız ondan azıcık şeye başlamış. Ale ale ale. Ee, dolayısıyla bir iki çok yakın çıktılar birbirlerine. Yağmur gene başladı. Bir duruyor bir başlıyor. Ama çok şey değil yani. Çok çok kötü değil. Az kötü. Bakalım yedinci çıktı, evet. Şeyden de yedinci çıkmıştı. Şimdi oradan bisikletini alacak. Kızların ikincisi. Şimdi Merve'ye bağıracaklar hayvan gibi. Transition'da orada ben tam karşıdan gelirken göreceğim Merve'yi. Çok iyi. Canım bravo. bir sıfır bir yüzdün. Yaş grubunda ikincisin. Arkanızdan gelen yok. Öndekiyle bir dakika. Bir dakika daha iyi yüzdü öndeki sadece. Transition'dan daha geçmedi. Şimdi ben bütün Merve'nin rakiplerini bir keseyim buradan. Hepsinin bir çehresini öğreneyim. Ee, ilk zaten beş çıksa yeter. Sonra shuttle'la merkeze. İyi, keyifler yerinde. Evet. Güzel bir yere çöreklendim. Merve'nin gelmesini bekliyorum. Her şey çok iyi gidiyor. Tahtaya vur. Yaş grubunda açık ara bir gidiyor. Onun gibi bisiklet çeviren yok. otuz beş buçuk ortalamayla gidiyor. En iyi rakibi ikinci gelen otuz dört buçuklarla geliyor. Dolayısıyla fark sürekli açılıyor. Ve arada on dört on beş dakika yakın bir fark var.
Şimdi geldiği zaman e, bunu söyleyeceğim. Bisiklette temposunu korumasını, e, kesinlikle arttırmaması gerektiğini, bu tempo gitmesi gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü bizi bir maraton bekliyor. Ee, böyle on beş dakikalarla ikinciyle maratona başlarsa, çok ekstrem bir koşucu gelmezse arkadan, saçma sapan pace'lerde koşan birisi gelmezse yaş grubu no alır. Genelde de üç gidiyor. <laughs> Ee, valla overall en iyi bisikleti çevirebilir Merve. Yaramış. Kamplar yaramış. Hadi bakalım. Senden bir kilometre daha yavaş gidiyor. Sakın arttırma pace'ini. Böyle devam et. Sakın daha fazla zorlama bisiklette. En iyi sen çeviriyorsun. Tempoyu bozma. Evet. Merve ikinci turuna dönerken ben de merkeze doğru gidiyorum. T ikinin dışında şöyle güzel konuşlanayım. Merve'yi bekleyeyim. Ağzıma da pretzel falan atarım belki. <laughs> İşte geliyor support team. Ormanlardan, dağlardan sahalara geliyor. Evet, son durumları alalım. Merve yüz elli yedide. Ee, ondan başka yüz elli yedi, yüz elli dördü geçen yok. yüz elli bir geçen de yok. Ee, üç önceki şeyde ee, Mat Time'da e, yaş grubundaki ikinciye on yedi dakika fark açmış. Şöyle bir analiz daha yapalım. Üçüncüye de yirmi bir dakika. Genel şeye baktığımız zaman da Merve overall iki gidiyor. Overall üç ile arasında bir dakika fark var. Overall dört ile arasında beş dakika, dört buçuk dakika fark var. Bakalım, her şey iyi. Ben şimdi yavaş yavaş transition'a doğru gitmeye başlayacağım. Blummenfelt kardeşimi bir tur daha görür müyüm diye azıcık daha beklerim. Sonra ağzıma bir diş pres, pretzel atıp T ikiye giderim. Çok heyecanlı ya. Ale ale ale! Run for the pretzel at the finish! Ale! Good job!
Kadınların birincisi geldi. Birazdan da Merve geliyor. Canım yaş grubunda yirmi dakikayla öndesin. Daha bisikleti bitirmiş olan kimse yok. Genelde de ikincisin. Arkandakiyle iki dakika var. Sakın hızlanmıyorsun. Genel ikisin şu an. iki dakika arkanda. Ben sana birazdan tam genel klasman durumunu söyleyeceğim. Yaş grubunda da arkandan gelen yok. yirmi dakika önde, sakın hızlanma. Bu pace'le devam. She's overall second. Dördüncüyle aranda iki buçuk dakika var. Senden on pace daha iyi koşuyor. on saniye daha iyi koşuyor. Senin yaş grubundaki ikinci de sahaya çıktı. Senin on sekiz dakika gerinde. Senden o da on pace, on beş pace daha iyi koşuyor. Genel üçsün şu anda. Genel üçsün. Sadece genel, evet genel üçsün. Sadece genel dört senden iyi koşuyor. Onun arkası zaten genelde seni geçebilecek kimse yok. Senin yaş grubundaki rakibin de on sekiz dakika gerinde hala. Kapatmasına imkan yok. Sakın daha hızlı koşma. Pace bu. Daha hızlı koşmuyorsun. Nasıl hissediyorsun? İyi misin? İyi misin? Bir şey istiyor musun?
Dördüncü söylesene.
Dördüncüyle aranda bir buçuk dakika. Senden sadece on saniye daha iyi koşuyor. beş pace'in başında kal. Sadece on saniye daha iyi koşuyor. Değişen bir şey yok. Bir şey istiyor musun?
Atatürk'ü alacağım.
Atatürk'ü tamam. Nasıl durumun? Yaş grubu birinciliği garanti. Overall'da da ilk üç olabilir. Her şey değişebilir. İkinci patlıyor. Aranızda altı dakika var ama patlıyor bence. Önündeki kız da çok yakın zaten. Yaş grubunda hala on beş dakika öndesin. Üçüncü zaten Allah'lık. Aa, genel klasmanda da beşincinin seni geçmesi çok zor.
İlk üç için mücadeledesin şu an. İlk üç mücadelesi. Öndeki kız, o Zwiftçi kız zaten çok önde. İkinci patlıyor. Ondan sonra. <laughs> İşte bu. Abi çok öyle yanından koşma. Canım beşinci, beşinci bir buçuk dakika arkanda, senden çok az daha hızlı gidiyor. Tamam mı? O yüzden son bir gayret. Böyle devam. İnanılmaz yarıştın canım. Seninle gurur duyuyorum. Son artık. Son savaş. Son savaş. otuz beş saniye arkanda. Senden bir on on beş saniye daha iyi koşuyor. Şu iki kilometre dişini sıkman lazım. Süper gidiyorsun. Yaş grubunda güle oynaya bitirdin zaten. Helal olsun be. Canım finişe gidiyorsun. Bir sonra köprüden geçip sana bayrağı vereceğim. Ve finişe geleceğim. Hadi devam.
Canım.
Ya gençler. <laughs>
Dur, ölüyor adam, üşüyor.
Ne getireyim size?
Kadın getiriyor white bag'imi. Şunu tutar mısın?
Tutarım. Dur çantaya koyayım.
Bir Ironman'in daha sonuna geldik. Şimdi karavanımıza.
Günaydın. <laughs> Evet, şu an karşınızda bir Ironman gazisi bulunuyor. Çok şükür savaştan alnımızın akıyla çıktık. Gece çok az uyudum. üç saat falan uyudum. Öyle oluyor. O adrenalin hala devam ediyor yarıştan sonra çünkü. Ve şimdi karavanımızı topluyoruz Murat Usta ile beraber.
Murat Usta iş başında.
Nereye geldik?
iSport Halle.
Evet, açıkta şu an e, bir brunch var. Sonra da ödül töreni olacak. Aa güzel, açıkta her şey. Şahane. Ve yürüyoruz. Murat, pretzel var mıdır sence?
Pretzel olmama ihtimali yok.
<laughs> Yok mu? Şampiyon geliyor şu an. Şu an olimpiyat şampiyonu. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatları şampiyonu aynı zamanda. Kristian Blummenfelt.
By seven twenty-seven twenty-one, the seven point three world champion, an Ironman world champion, Olympic gold medalist. Ladies and gentlemen, give it up for
Time to welcome our women's champion, the only athlete under ten hours in the age category. She went nine fifty forty-nine. Representing Turkey, it's Merve Gürley. And Lars and Merve, we've got a nice jersey for you that tells everybody you're the European champion.
Abim yetmiş beş yaşında ya. yetmiş dört.
yetmiş yetmiş dörtte ee, yaş grubu üçüncüsü, ikincisi ve birincisi inanılmaz gerçekten. on üç saatte bitirmişler. Evet, şuraya iki bin yirmi beşte Hawaii'ye gidecek bir Merve bırakıyorum.
İlk Kona slotunu Merve aldı iki bin yirmi beş.
<laughs> İki, evet, iki bin yirmi beşin slotu ve e, Avrupa şampiyonu jersey'm hediye edilen e,
Merve almadı, ben aldım. Ben aldım ilk slotu ben.
<laughs> kredi kartı Murat'tan bu sefer. <laughs> Canım.
Sana Kona slotu ısmarladım gene. <laughs>
Biraz çalıştım sanırım bunu almak için. Evet, çok iyi ki şöyle şunu da göstermek istiyorum. Evet, çok güzel bir e, seremoniydi bu arada, değil mi? Çok seri, çok güzel.
yedi saat on dokuz dakika Viyana'ya girdik. Tour de Güneys'in altmış yedinci gününde ödül törenimizden çıktık.
Sola dönün. Ardından sola dönün.
Şimdi Frankfurt'tan Viyana'ya doğru yola çıkıyoruz artık yurdumuza, Türkiye'ye geri dönüş için büyük yolculuk diyebiliriz.
Yurda dönüş.
Ve Kona çiçeğimi aldım gene. <laughs> Şurada. Şunu da göstermek istiyorum. Yaş grubu birinciliğim, Avrupa şampiyonu şeyimle beraber.
Kuzey yönünde ilerleyin. Sola dönün. Ardından sola dönün.